Merhaba arkadaşlar. Şu anda Olympos Antik Kenti'ne geldik. Karavanımla seyahatimin burası 12. lokasyonu olan Antik Kent'e geldik. Olympos Antik Kent'e geldik. Bugün denizle ilgili şu anda hemen buradan geldiğiniz istikamet. Şöyle söyleyeyim. Hemen şu ileriden geldiğimiz istikamet bu taraftan. İleriden antik kent olduğu için giriş ücreti arkadaşlar buraya 30 TL veriyorsunuz. Giriş ücretiniz. Antik kent müze kartınız varsa müze kartınıza girebilirsiniz. Biz hemen karavanımızı şu güzergah üzeri karavanımızı çektik. Ve buraya giriş için otopark ücreti 20 TL. Bir de müze giriş kartı 30 TL olarak verdik. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Olympos plajı bu şekilde sizlere tanıtayım. Plaj güzel plaj. Şöyle. Şu karşıda gördüğünüz yerde kayadan atlama yaptım ben. Göstereyim. Suyu çok güzel bu arada. Onu söyleyeyim sizlere. Bugün gene zıpkın için ön keşif anlamında hemen şu karşıda gördüğünüz kayadan etrafında keşif yaptık. Keşif sonrasında burada fazla balık olmadığını gördük. Burada balık avı çok yok. Ben şu açıklarda hemen çupra gördüm. Tabii buradaki gelen kişiler ekmek falan atıyorlar. Bunun akabinde bu park potansiyeli artıyor. Evet, şöyle ileri doğru Çıralı karşımızda şu anda gideceğim istikamet Çıralı istikameti. Çıralı'da bir buradan Olimpos'tan Çıralı üzerinden geçtiğinizde sahil ortasında yanan taşlar var. Şu anda oraya gitmek için yol aldım. Ben sizlere denizi göstereyim.
Çıralı üzerinde yanan taşları akşam 8 gibi orada olmamı söylediler. En azından yanan taşları görmek için gideceğiniz saati 8 gibi gidin dediler. O yüzden ben şimdi Çıralı istikametine doğru ilerliyorum. Dediğim gibi deniz çok güzel. Adrasan'dan burası 5 kilometre bir mesafesi var. Çok yakın. Zaten şöyle söyleyeyim, Adrasan'dan çıktıktan sonra buraya Olimpos tabelası var. Olimpos'a 3 kilometre diye bir tabela göreceksiniz. Buraya gelmeniz bu şekilde. Çekeyim size. Akşam saat şu anda 18.34 civarında. Olimpos'un plajı böyle. Görüyorsunuz kum, kum, kum var plajda. Ama Adrasan'dan sonra benim çok beğendim, bayıldım yani bu suyun altına. Canlılık çok olmamakla beraber yani gene balık potansiyeli var. Şöyle etrafı sizlere göstereyim. İnsanlar şöyle zaten antik kent olduğu için yukarıda görüyorsunuz kaleler var. Kalelerle çevrililer. Burada gölgelik istiyorsanız hemen karşı tarafta bulunan ağaçlık alanlar var. Oradan gidebilirsiniz. Ben scuba malzemelerimi getirdim. Burada dalış yapmak istedim. Burası antik kent olduğu için şu karşıda gördüğünüz mağara gibi yer var. Orada bir de tatlı su çıkıyor. Tatlı suyu da yani sudan geçtiğinizde zaten tatlı suyu görebiliyorsunuz. Yani tatlı suyu hissedebiliyorsunuz. Bu şekilde Çıralı'ya doğru ilerliyorum. Yanar taşlara doğru bir keşif yapacağım. Güzel bir plajı var. Hep ince çakıl taşı olan bir plaj.
Karşıda görüyorsunuz zaten antik kent olduğu, şu karşıda yapılı ev, taştan evlerden belli. Yukarılardaki taşları da görüyorsunuz. Burada hemen yukarıda bir kale var. Dediğim gibi Adrasan'dan sonra Olimpos'u görmeden geçmeyin. Olimpos denizini de tadını çıkartın. Ege Akdeniz turunda kendi karavanımla tüm gidebildiğim kadar listeme eklediğim tüm deniz ve plajlara gittim. Suyu da sizlerle şöyle göstereyim. Suyun güzelliği. İlerlere açıldığınızda suyun canlılığını zaten görüyorsunuz. Olimpos böyle dağlarla çevrili güzel bir plajı var. Taşlardan dolayı suyun altının canlılığını görebiliyorsunuz. Cam gibi suyu var. Çok güzel bir sahili var. Olimpos benim son durağım. Bundan sonraki kendi karavanımla seyahatimin bu akşam Olimpos'ta kalacağım. Olimpos son durağım. Evet, insanlar antik kent olduğu için yürüyorlar. Şu arka tarafta yürüyüş yolu var. Ben de şimdi birazdan o yola çıkacağım. Çünkü bu çakıllı yol, çakıllı yerde yürünmesi zor.
Denizin güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Bir Olimpos akşamından herkese saygılar, sevgiler. Şöyle karşıda görüşmek dileğiyle, iyi günler.